Ha. Ne oldu Yavuz? Marangozlığa benzemiyor mu? Sürün! Lan ben aşık oldum galiba. Yok bu çocuk gerçekten ruh hastası. Keşanlı. Keşanlı bir bak. Keşanlı. Gelin lan amına koydu bu çocuk. Sakin ol lan. Komutanım siz misiniz? Sakin ol. Ne oldu ya? Parayı bulduk hem de hepsini. Nasıl bulduk? Yapmasın karıştırma ya? aramızda kalsın tamam mı? komutanım olduğundan senin komutanım diyemiyorum ya. Yok sen ayılamadın tamam. Sen yat yarın sabah konuşuruz hadi. Nazlı Hanım. Ateş. Merhaba. Nazlı bu adam kim? hiç kimse. Ben hiç kimse. Ne var? Nedir? Siz? Konuşuruz tekrar. Tamam. Öptüm. Önce sen kapat. Kıyamam ben. Ben kapat. sen kapat. İyi, sen kapat. Kapat kızım hadi sen kapat. Lan, sinir etme adamı kapat işte. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Boncuğum. Boncuğum ne lan? Abi. Aç lan, aç. Bademlerle bak be abi. Açsana. Açma lan. Ama çok özledim. Aç o zaman. Rezulallah, aç. Aç lütfen, aç. Ya başına bir şey gelirse? Doğru. Açma o zaman. Nasıl ben böyle ya? Açsana oğlum. Açayım değil mi? Feyzullah aç, lütfen aç. Yani sen bilirsin, bence açma. Alo. Kapatmış. Ben arayayım mı abi? Ara Arama. Ara hadi ara. Arayayım mı? Bak. Arama. Ya abi. Ara